Asilliğine kurban senin.
Ay, ben de senin yakışıklılığına.
Ben de bu ev...
Günaydın sevgilim.
Günaydın aşkım.
Bırakın da biz bilelim.
Aşkım. Oo.
Bebeğim söyle.
Kurban verene. Çekil aşkım. Ay Allah'ım yakışıklılığa bak yarabbim kurban verene.
Ölürüm sana.
Gömleğin çok güzel.
Sen de çok güzelsin her zamanki gibi.
Teşekkür ederim. Ben bugün prenses oldu.
Her zaman prenses gibisin biliyorsun. Aşkım.
Ha. Ya.
Bir kere öpersen. Buradan. Buradan.
Ya. Hı.
Sevgilim.
Az önce tripliydim de gerçi. Ne aşkım hayırdır sen? Bugün çok aşk dolusun. Ay bebeğim ya.